Suludere Mahallesi mevkisinde 15 Ağustos Cuma günü öğle saatlerinde otluk bir alanda başlayarak ormana sıçrayan yangına çeşitli kurum ve kuruluşlardan 1000'in üzerinde personel, 250'den fazla araç, 6 uçak ve 10 helikopterle müdahale edildi. Yangın nedeniyle tedbir amacıyla Safiye, Suludere ve Akçat mahalleleri boşaltılırken havadan ve karadan yürütülen yoğun çalışmalar neticesinde alevler 16 Ağustos Cumartesi günü kontrol altına alındı. Yangın sonrası bölgede drone ile çekilen görüntüler felaketin boyutunu gözler önüne serdi. Havadan kayda alınan görüntülerde bir tarafta yeşilin, diğer tarafta siyahın tonlarının olduğu görüldü.